Ümit Özdağ şey dedi ya, işte biz 3 bakanlık ve İçişleri bir MİT alacağız dedi. Orada mesela Meral Akşener'i ifşa etmemişti. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nu ifşa etmişti. Geçtiğimiz günlerde Meral Akşener'i de ifşa etti. Neden acaba Meral Akşener'i ifşa ettiğinin sorusuna baktığımızda şunu görüyoruz. Çünkü Mansur Yavaş'la İyi Parti arasında bir pazarlık olduğu kulislerde konuşuluyor. Pazarlığa göre Meral Akşener Mansur Yavaş'a diyor ki sen gel İyi Parti'ye katıl. İyi Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediyesi adayı ol. Biz bir daha bunlarla bir ittifak yapmayalım. Hatta Mansur Yavaş ilçe belediyelerinin adam isimli listesini bile vermiş Meral Akşener'e. Bu durumda olunca Kemal Kılıçdaroğlu'nun şey yapmak için Ümit Özdağ sıradaki Meral Akşener olduğu için Meral Akşener'i de ifşa etmiş oluyor. Burada bir soru var ya aklımızda hepimizin. Ne verdi ne aldı sorusu. Şimdi Ümit Özdağ'ın ifşasından sonra sırf küçücük bir Zafer Partisi'ne bile neler verdiğini görüyoruz. Ama şey hala belli değil. HDP ile pazarlıkta ne vermişti belli değil. Bu ifşa olmadı. Gerçi onlar defalarca söylediler. Dediler ki ya çıkın konuşun anlatın, çıkın konuşun anlatın diye. Çünkü HDP şeyden rahatsızdı. CHP'nin ona yaptığı metres muamelesinden çok rahatsızdı. Yani seninle nikah kıymayalım, sen burada kenarda dur, belli olmasın ilişkimiz diye. Aralarındaki mesele de hep öyleydi. Ya kuzum bir sus durumu vardı sürekli yani. Millet görecek, dur ayıp biz. <laughs> Hep böyle ilişkiyi CHP öyle yürütüyordu yani. Şeyle HDP'yle, HDP de bundan da çok rahatsızdı. Şimdi ne verdiler? Biliyorduk biz özerklik verdiklerini, 25'e bölme işini verdiklerini. Ben de nereden biliyorum bunu yani? Bana vahiy gelmedi ya da işte ben ilham olmadı bana. Ben biliyorum bunu nereden? Selahattin Demirtaş'ın 2018 yılı mahkeme kayıtlarından. Siz ne hedefliyorsunuz diye sorunca biz Türkiye'yi 25'e bölmeyi hedefliyoruz diye mahkeme kayıtları oradan biliyoruz. Peki soru şu, ben sana başka bir soru sorayım. Büyükelçilere ne verdi? Bak hakikaten bilmiyoruz. Amerika'ya ne verdi? Hakikaten bilmiyoruz. Bir tek İngiltere'ye, Londra'ya ne verdiğini biliyoruz. Söyleyeyim mi Londra'ya ne verdiğini? Ali Babacan'a 15 tane milletvekili. O Londra'nın talimatıyla olmuştur işte. Hiç kimse kusura bakmasın. Abdullah Gül organizasyonudur. Londra 15 milletvekilini o sebeple verdi ve bu çok zaten piyasanın bildiği bir şeydi. Ne alacaktı? İşte o söylediği paraları alacaktı. Ne kadarını alacaktı bilmiyoruz. Bak bugün gelinen noktayı görüyor musun? Hani 10 Aralık hareketi var ya, onlar kurmuşlardı. Sonra anayasa çalışmışlardı. Sormuştuk anayasa ne diye. Gizli anayasa yok öyle bir şey falan. İşte bu bölücülük vardı içinde. Bak görüyor musunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'lileri de yaptığını? Evet. Bütün kararları kapının arkasında. Bütün kararları gizli. Bütün anlaşmaları alengirli. Ve bu kazığı CHP'lilere attı, bize değil. Türkiye'ye atamadı sonuç itibariyle kazanamadığı için. Ama CHP seçmenine çok büyük kazıktır.